Uluslararası Ekonomi Zirvesi uez2024 yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Yine yanımızda çok kıymetli bir ismi konu ağırlıyoruz. Sanofi Avrasya Bölge Başkanı Sayın Cem Öztürk. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle şunu sormak istiyorum size. Tabii sürdürülebilirliği işliyoruz. Bu yılın ana teması da bildiğiniz gibi değişen küresel gerçekler ve gelecek 5.0 olarak belirlendi. Ve sürdürülebilirliğin bir kavram olarak aslında hayatın her alanında zuhur ettiğini görüyoruz. Son dönemde biraz belki hem küresel çatışma iklimi hem biraz pandemi sonrası enflasyon, son olarak işte gümrük tarifeleri üzerinden yaşanan ticaret savaşları biraz insan hayatı için en kritik başlıklardan biri olan sürdürülebilirliği biraz geri plana atmış gibi gözüküyor.
Evet.
Ama elbette bu demek değil ki biz bu konuda medya olarak, siz iş dünyası olarak çabalar devam ediyor. Sağlık sektörü sizin küresel ölçekte önemli oyuncusu olduğunuz sağlık sektörü de aslında sürdürülebilirliğin en net görülebildiği alanlardan bir tanesi. O yüzden size şunu sormak istiyorum. Dijital teknolojilerle sağlık çözümlerinin her geçen yıl daha fazla iç içe geçtiğini görüyoruz. Siz bu konuda nasıl bir strateji izliyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Biraz bahseder misiniz?
Çok teşekkürler. Konuya başlarken o kadar güzel özetlediniz ki yaşanan krizlerden bahsettiniz. İnsan doğası gereği bir kriz anında ilk önce bir survival moda geçiyor. Çünkü ama ilk amaç o krizden mümkün olduğu kadar hızlı bir şekilde çıkmak ve normale dönmek. Normale döndüğü zaman da insan esasında temelinde tek bir amaç peşinden koştu senelerce. Nedir bu? Ölümsüzlük. Ölümsüzlüğü keşfedemeyeceğini anlayınca bu sefer daha çok daha güzel bir dünyayı çocuklarıma nasıl bırakabilirim? Sürdürülebilir bir yaşamı nasıl sağlayabilirim'e döndü ki bence dünyadaki en güzel amaçlardan bir tanesi bu. Çocuklarımıza daha güzel bir gelecek bırakmak. Sanofi'nin de bu bağlamda çok ciddi anlamda çalışmaları var. Sürdürülebilirlik deyince ilk önce biz karşılanmamış ihtiyaçlara, sağlık ihtiyaçlarına bakıyoruz. Birinci odağımız bu. Daha doğrusu odaklarımızdan bir tanesi bu. Dünya maalesef sağlığa erişim konusunda yani birçok alanda olduğu gibi adil bir sistem yok. Adil bir sistem yok neden diyorum? Yani zaten ortalama yaşam sürelerine baktığınızda bunu net bir şekilde görebilirsiniz. Türkiye'de ortalama yaşam süresi yaklaşık 78'lere geldi.
Singapur'a, Japonya'ya baktığımızda 83 ila 85'lerden bahsediyorsunuz. Ben görevim gereği dünyanın belirli farklı coğrafyalarında çok bulundum. Bir dönem öncesinde de Afrika benim sorumluluğumdaydı. Afrika'nın incisi olarak bilinen, hatta Afrika'nın Çin'i olarak gelişen ekonomiler arasında gösterilen Nijerya'da yaşam ortalama ömrü yaklaşık 55 yıl. Asya'ya gittiğinizde, yani şu anda çok ciddi problemler yaşayan Myanmar'a baktığınızda bu daha da düşük. Yani kısacası bizde bir deyim vardır. Memleket nere diye sorarız ya biz. Memleketin nere olması ömrünüzün %50 daha uzun olup olmayacağını belirliyor. Biz de bu anlamda neler yapabiliriz diye ciddi anlamda bakıyoruz Sanofi olarak. Dünyanın en büyük şirketlerinden bir tanesi olarak ve biz şuna karar verdik. Sağlığa erişim zorluğu yaşayan 40 tane ülkeye 30 tane hayat kurtarıcı ilacımızı maliyetine devletlerle konuşarak vermeye karar verdik. Bu bir esasında kurumsal sorumluluk hareketi. Sorumluluğumuzun bilincinde olarak insanların ömürlerini bir nebze orada daha da iyileştirmek, sağlık çalışanlarına eğitim vermek ve katkıda bulunmak arasında için yaptığımız hareketlerden bir tanesi bu. Ve benim de çok gurur duyduğum bir hareket. Çünkü bir proje daha doğrusu. Çünkü bu proje ilk başladığında ben de içinde yer almıştım. Ve ülkelerin hani gayri safi milli hasıla, sağlığa erişim, sağlıkta tüketim vesaire, hastane sayısı, bütün bunların hepsini göz önüne alarak verdiğimiz bir karar bu. Benim de çok gurur duyduğum şeylerden bir tanesi. İkincisi, baktığımız zaman sağlıklı gezegen diyoruz. Yani hepimizin bildiği gibi yeşil enerji, sıfır karbon footprint vesaire. Bunlar da bizim hedeflerimizin içinde yer alıyor ve 2030'lara geldiğimizde bizim sıfır karbon footprint diye bir hedefimiz var. Yani bu da birçok şeyi, hani kullandığımız araçların elektrikli olmasından tutun da aklınıza gelebilecek birçok şeyi sıralayabiliriz. Gene burada bizim Sanofi Türkiye olarak yaptığımız bir girişimden bahsedeyim ben. Bizim Lüleburgaz'da harika, muhteşem bir fabrikamız var. Vaktiniz olduğunuzda da ziyarete bekleriz. 1 milyar dolarlık bir yatırımdan bahsediyoruz. Dünyanın 50 ülkesine ihracat yapan yaklaşık 900 kişinin çalıştığı harika bir fabrika. Bu fabrika 2 yıl önce tamamen yenilenebilir enerjiyle çalışmaya başladı. Ve burada çok ciddi bir yatırım yaptık ama hani dediğim gibi tamamen bu çocuklarımıza çok daha iyi bir gelecek bırakmak için. Hani diğer taraftan baktığınızda ilaçlarından, paketlemesinden tutun, blistersiz, içinde prospektüsü olmayan karekatlı okuttuğunuz kutular vesaire, bunların hepsi üzerinde çalışıyoruz. Ve gerçekten bu anlamda da geleceğe çok daha iyi çalışan bir sistem bırakacağımıza inanıyoruz. Diğer taraftan siz de biliyorsunuz ki sağlık şirketleri aynı zamanda yatırımlarını seçerken aynı zamanda bunlar kar amacı güden de kuruluşlar. Ona göre de yatırımlarını seçiyorlar. Fakat biz bunu da bir kenara bırakıp sağlık alanında hani kar amacı gütmeden geliştirilmesi gereken ilaçların olduğuna da inanıyoruz. Bunlardan bir tanesi Afrika'da hani bizim kendi coğrafyamızda hiç bilmediğimiz bir sivrisineğin sokması sonucunda ciddi anlamda çocukları uykuya sokan ve çok zor uyanmalarını sağlayan bir virüse karşı bir aşı geliştirdik mesela. Çocuklarda gelişen kanser üzerine ciddi anlamda yatırım yaparak belirli aşılar üzerinde, çok nadir görülen kanser türleri üzerinde çalışıyoruz. Ve bunlar da bizim tamamen kurumsal ve sosyal sorumluluk projeleri arasında yer alan ve geleceğe yatırım yaptığımız, çocuklarımıza daha iyi bir dünya bırakmak için yaptığımız şeyler arasında. Son olarak da insan kısmına değinmek istiyorum. Her yerde kadın erkek eşitliğinden konuşulur ve bu anlamda ciddi adımlar atılır. Bizim için de bu şu anda da tartışma konularından bir tanesi. Özellikle Amerika'da da en büyük konulardan bir tanesi, bu tartışma konularından bir tanesi. Biz de bu bağlamda tıpkı zamanında <laughs> Ulu Önderimizin Atatürk'ün başlattığı gibi kadın erkek eşitliğine çok ciddi anlamda inanıyoruz ve ben şunu gurur duyarak söylüyorum ki benim şu anda yönetim kurulumun %55'i kadın. Headquarter'da yani merkezimizde çalışanların yaklaşık %53'ü kadın. Pozitif ayrımcılık bize çok şey kazandırdı ve çok daha farklı fikirler, çok daha yenilikçi fikirler ve bu diversity'nin sadece kadın olarak düşünmeyelim bunu. Aynı zamanda farklı milletlerden, farklı kültürlerden, farklı yerlerden ve bu anlamda baktığımızda ülkemiz bence gerçekten bir kültür mozaiği. Doğudan aldığımız birisi, Karadeniz'den aldığımız bir tanesi ki ben de Karadenizliyim, Ege'den gelen birisi bambaşka bir dünya katabiliyor. Hani bu bağlamda da farklı backgroundlardan gelen, farklı şirketlerden, farklı kültürlerden, farklı yerlerden gelen insanları da bir araya alıp kapsayıcı bir şekilde diversity ve inclusion dediğimiz kısma çok dikkat ediyoruz diyebilirim.
Harika. Efendim, tabii şöyle yakın geçmişe baktığımız zaman işte pandemi dönemi sizin belki herkesten çok yakından takip ettiğiniz, gördüğünüz bir süreç.
Startup seviyesinde küçük bir şirketin bütün dünyaya yayılan bir aşıyı bize tanıştırmasına yol açtı.
Evet.
Burada hem o şirketin içinde doğduğu girişimcilik ekosistemi, hem oradaki yasal mevzuat, teşvikler vesaire, tüm bunların yani bir prototip olarak söylüyorum bunu, şirketin bir önemi yok.
Evet.
Dış çevrenin aslında sürdürülebilirlik konusunda iş dünyasına vereceği destek çok hayati, çok kritik. Bu bağlamda sizce yakın geleceğimizde kamuya, akademiye ve bir fiil özel sektöre bu sürdürülebilirlik habitatını genişletmek ve olabildiğince kapsayıcı hale getirmek için hangi adımları atmalılar?
Siz de söylüyorsunuz ya, en önemli olan şey ekosistemin oluşması. Orada doğru bir ekosistem, hızlı çalışan bir yapı vardı ve imkanlar vardı, belki bu şekilde ilerledi. Ülkemizde de bunlar yapılabilir ama insan hepimizin adım atması gerekiyor. Açıkçası ben ülkemizdeki ekosistemin ve son dönemdeki atılan adımlardan çok umutluyum. Çünkü ciddi anlamda bunun farkındayız. Örnek vermek gerekirse savunma sanayinde yaşananlar bence inanılmaz gerçekten baktığınızda oradaki gelişme. Orta ve uzun vadeli plana baktığımız zaman sağlık sektörü de aynı şekilde öncelikli planlarımızın içinde yer alıyor. Ve ben kişisel olarak şunu söyleyebilirim. Biz ülkemizde startupların gelişmesi için biraz evvel zirvede de biraz bahsettim. Çok ciddi şeyler yapıyoruz. Her sene FarmUp dediğimiz bir küçük bir yarışmamız var. Yani küçük bir yarışma diyorum ama en az Türkiye'den her sene yaklaşık 60-70 startup başvuruyor. Bunların 5 tanesini hem onların konuşma metinlerini hazırlayarak, yatırım nasıl çekebileceklerine bakarak, kuluçka merkezlerine koyarak ve yurt dışındaki Vivatech'e gönderiyoruz ve oradan yatırımcılarla görüşmelerini sağlıyoruz. Geçenlerde bir tanesi beni arayıp Cem Bey ben 1 milyon dolarlık bir yatırım aldım dedi startup'ıma. Benim için en gurur verici anlardan bir tanesiydi böyle bir şeye ön ayak olmak. Benim gördüğüm şu, devletimiz de şu anda buna çok ciddi anlamda önem veriyor. Nadir hastalıklar üzerine bir startup, aynı zamanda akademisyenler, Ankara Üniversitesi ve devletimizin de desteğiyle çalıştığımız bir algoritma var. Nadir hastalıkların keşfi yaklaşık 8 yıl alıyor. Sadece ülkemizde değil, bu dünyada da böyle. Bu süreyi kısaltmak, doğru teşhisi hastaya koymak, hastanın o 8 yıl boyunca yaşayacaklarının önüne geçebilmek ve doğru tedavi almasını sağlamak, devletin buna daha az bütçe harcamasını sağlamak bizim temel görevlerimizden bir tanesi. Ve buradaki ilgiyi, alakayı hem akademisyenlerden hem devletimizden ben çok net bir şekilde görüyorum. İnşallah bizim yaptığımız bu küçük adım Bir ekosisteme dönüşür. Bizim gibi örnekler daha fazla çoğalır. Umut ışığı olan şeylerden bir tanesi de biz bu yola tek başımıza çıktık. Ama bir sürü farklı firmalar da geldi. Lokman Hekim Üniversitesi geldi, dedi ki biz ne yapabiliriz? Gelsinler startuplar bizim laboratuvarlarımızı kullansınlar. TT Venture Capital geldi, dedi ki Cem Bey biz nasıl yatırımcı olabiliriz burada? İstanbul Teknopark geldi, dedi ki bizim yerlerimiz var, startuplar gelsinler burada çalışsınlar, yerlerimizi verelim. Yavaş yavaş o ekosistem oluşuyor. Sadece bazen birisinin bir başlangıç yapması gerekiyor, domino taşlarında olduğu gibi.
Son olarak şunu sormak istiyorum. Biz kendi alanımıza, medyaya baktığımız zaman sağlık teknolojileriyle ilgili en ufak haber bile çok dikkatle okunuyor, izleniyor, takip ediliyor. Çünkü malum herkesin hayatına direkt değen bir şey bu ve hayati bir şey. Yani sağlıktan daha önemli hiçbir şey yok hayatta.
Evet.
Şimdi öyle şeyler hem dünya basınında hem Türkiye'de okuyoruz ki heyecanlanmamak mümkün değil. Çünkü insanı sizin de başta söylediğiniz gibi ömrünü uzatacak, daha kaliteli, daha sağlıklı, sevdikleriyle daha nitelikli yaşayabileceği bir ömür umudu, hayali her şeyin ötesinde bir motivasyon sağlıyor bütün topluluklara, bütün halklara. Bu kapsamda şöyle fütüristik bakarsak bizi nasıl çözümler bekliyor, nasıl yenilikler bekliyor sağlık sektöründe?
Ya dediğim gibi yani şimdi esasında sizin bana söylediğiniz şey biraz hayal kuralım. Şöyle bir hayal kuralım mesela. Apple Watch. Apple Watch olmasın, başka bir device olsun ama çok küçücük bir şey taktınız. Bu taktığınız küçük teknolojik alet sizin nabzınızı, diyabet oranınızı, nasıl nefes alıp almadığınızı, hipertansiyonunuzun olup olmadığını ve bunları anlık bir şekilde sadece size değil, hastanedeki doktorunuza bildiriyor gibi düşünelim. Doktorunuzun cebinde direkt olarak bir alarm çalıyor ve diyor ki X isimli hastanız ondan sonra şu anda ciddi anlamda bir hipertansiyon yaşıyor. Siz belki bunun farkında bile değilsiniz. Özellikle çünkü hipertansiyon hastaları ancak bazen durumları ağırlaştığında doktora giderler ya da diyabet hastaları hani o kadar çok ilerler ki kişinin ayağı kesilebilir ya da gözünde çok büyük bir problem olabilir. Bu problemler yaşanmadan doktorlarınızın sizi, hani sizin kendinizin gittiğiniz değil de doktorlarınızın sizi çağırdığınızı düşünün. Hatta çağırmayıp uzaktan bağlanıp sizdeki verilerle şuna şuna dikkat et, şu ilacı almaya başlayabilirsin dediğini düşünün.
Sadece ömrünüzün ne kadar uzayacağını, hayatın daha ne kadar kolaylaşacağını hayal edelim ve doktorlar gerçekten hani bence başımızın tacı ama daha önceden de bahsettiğim gibi önümüzdeki 20-30 yıl içerisinde hemen hemen McKinsey'nin çalışmalarına göre 18 milyonluk bir tüm dünyada doktor açığı olacak. Bunu anca teknolojiyle önüne geçebilirsiniz. Aynı zamanda yaşlanan nüfusu göz önüne aldığımızda inanılmaz bir bütçe harcaması belki sağlık sektöründe hepimizi bekliyor. Yani ülkelerin ekonomik koşullarını da göz önüne aldığımızda kim bunu karşılayabilecek, ne ölçüde karşılayabilecek vesaire. Ancak erken teşhis konulursa, erken tedaviler yapılırsa belki olabilecek bu büyük masrafların önüne geçilebilir diye düşünüyorum. Ve bence inşallah yani teknolojiyle beraber önümüzdeki yıllarda bizi çok daha sağlıklı, çok daha güzel günler bekliyor diyorum.
Yani aslında hem umutluyuz hem de yarın çıkacak problemler için şimdiden hazırlıklı ve planlı programlı olmamız gerekiyor.
Aynen. Kesinlikle.
Sayın Cem Öztürk, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben de çok sağ olun, çok keyifliydi.
Çok sağ olun, çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Evet efendim, Uluslararası Ekonomi Zirvesi uez2025 devam ediyor. Biz de yayınlarımıza devam ediyoruz.